Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle futbolcu kartı açacağız. <clears throat> Ee, burada şimdi iyi kartlar, kötü kartlar ve hem iyi hem kötü kartlar var. Bunu sınıf arkadaşımın videosundan izin alarak aldım. Şimdi açıyoruz. Birinci kartı çıkartacağım. Burada bir tane sticker çıktı. Carles Puyol'un. Onu şuraya şöyle üstüne koydum. Burada kartları açmaya başladım. Burada e, Agüero diye biri çıktı. İyi kartlara koydum bunu. Bellingham çıktı. Bunu da iyi kartlara koydum. Bir tane Pedri çıktı. Onu hemen alayım. Pedri de iyi kartlara. Hatta şöyle sıralayayım. Şuraya şöyle koyayım. Burada bir tane Jhon Duran çıktı. Bu da hem iyi hem kötü kartlara girer. Çünkü doksan. Burada Passarella diye biri var. Hiç bilmiyorum. Ama doksan altı olduğundan bunu da iyi kartlara koydum. Ve son kartımızı açıyorum. Bu da Arjen, Arjen Robben. Bu da e, iyi. Ondan böyle bir sıralama nasıl oldu? Beğenirseniz çok mutlu olurum ve abone olmanızı da istiyorum. Bay bay.